İyi akşamlar. VESBE günlük grafik. Ee, VESBE tabii geçen haftalarda satışa, yani o hemen bir iki heyecan. Ondan sonra şakır şakır satmışlardı senedi. Şunu söyleyeyim baştan, VESBE'de yükseliş devam ediyor aslında. Majör şey olarak uzun vade yükselişine devam ediyor. O kısımda bir sorun yok. iki yüz gün ortalamamız kırk yedi on sekiz bu hafta. E, yani bir tek e, kötü mü diyelim ona, kötü tabii de e, henüz bir şey ifade etmez ama şurada bir dead cross oluştu. Yani çok bir önemi yok dead cross olmasının. Hemen böyle hani ona ölüm çaprazı derler, ölüm kesişimi derler falan. E, yani oldukça bir anlam yüklenen bir kesişimdir. Ama dediğim gibi yani bu konumda çok dert değil. Ama şuna bakılabilir. Tabii kırk altı seksenin altı tedirgin edici olabilir. O zaman o dead cross durumu güçleniyor çünkü kırk altı seksenin altında bir fiyat hareketi görürsek burada güçleniyor. Fakat şunu da söyleyeyim. Eğer e, bu fiyat kırk yedi on sekizin altına beş on gün inmezse büyük ihtimal, yani beş, altı, yedi, sekiz işlem günü falan inmezse bu dead cross yavaş yavaş yerini golden cross'a bırakacak. Onu da e, söyleyeyim. O yüzden e, aşağıda bu kırk altı seksen civarlarına bir e, bakmak lazım. Orada durum nedir? elli gün ortalaması çünkü aşağıda kırılıyor aynı zamanda öyle bir şeyde. En dibimiz belli burada. Onu da ifade edeyim. Hani böyle aşağı bantta yatay bant beni bozmaz diyen varsa kırk üç kırka kadar da bir alan var. E, o, tabii orası uzak. Yani şu anda orası değerlendirilmez. Akımın içinde olanlar daha çok e, kırk altı seksen civarlarını, hani çok böyle zamanları kıymetli olan arkadaşlar varsa da onlar da kırk sekiz civarını değerlendirebilir. Belki kırk sekizde bir önemli bir stratejik nokta olarak düşünülebilir. Çünkü VESBE hala yirmi gün üstelin üstünde. Şimdi yirmi gün üstelin üstü, üstünde kalabilmek, şu mavi olan, şöyle göstereyim. Her zaman yukarı doğru dinamik bir fiyat hareketinin kısa vade için yani yukarı bir hareketin olduğunu söyler bize. Olma ihtimalinin kuvvetli olduğunu söyler en azından. Yani bu ihtimal var. yirminin üstündeyseniz güçleniyorsunuz bakın. Ve güçlüsünüz. Kötü değil yani durum o kadar. Kırılmadıkça hep bir şey yukarı doğru hareketin sürmesi beklenir. O yüzden hani çok böyle parasıyla derdi olan arkadaşlar varsa onlar da kırk sekiz onlar için önemli bir alan. Ama tabii VESBE bir iki ileri bir geri bir şekil kalıyor burada. Ama tabii biraz sinir bozduğunda muhtemelen sinirini bozuyordur yani yatırımcının. Söylemek lazım, onu da söylemek lazım. Yani çünkü işte bölünme haberi var. yedi küsüre bölecekler. E, az da değil. E, yani ciddi bir bölünme var burada. Yani bu sene yaramadı tabii. Bu, bu sene hep bölünmeler şey oldu. Böyle satıldı. Şey sürüyor. E, hacim de sürüyor. Onu da ifade edeyim. Hani büyütmüşken şu gördüğünüz hacim al, şimdi alım satım devam ediyor. Elbet ki karşılanamamış bazı günler satışlar. E, orada zorlanıyor piyasa satışları karşılamakta. Ama henüz e, çok şey değiller. Yani e, bu satışlar böyle çok büyük kayıplarda neden olmadı. Onu söylemek lazım. Yani bu kadar Satış satıcı güne rağmen, yani bu kadar hacme rağmen ve kırmızı muma rağmen hala şu gördüğünüz iki yüz günün üstündeki hareket devam ediyor. Bu da en azından bakın e, bardağın dolu tarafı hesabı yaparsanız olumlu olarak değerlendirir. Tabii yukarıda şeye bakacağız burada, yani elli dört kapanışı. Onu söyleyeyim, elli dördün üstünde kapanış aramak lazım. E, elli dördün üstünde bir kapanış olursa belki biraz daha hız kazanabilir. Çünkü direnç orası, yani ben daha önce bu fiyata gelmeden önce de videolarını çekmiştim. Burada elli dört takip edilmesi gereken bir alanda. Satıldığı yer de orası oldu. O yüzden elli dördün üstüne kapanış e, çok olumlu olur diye düşünüyorum. Ha, hızlandırır mı? Onu orada görürüz. Yani alımları hızlandırırsa tabii bir daha yukarıda altmış beşe kadar bir alan var. Yani yukarısı da sert açıkçası. Yani çok fazla bir kar marjı var yukarıda. <clears throat> Yani o yüzden e, satışlar da erken gelebiliyor baskın şekilde. elli dört R S I pozitif kalmaya devam ediyor. R S I de aynı işte bunu şu gördüğünüz trendi şurada e, yapıyor. Yani kötü bir alan değil elli dört. Biraz tabii şey bir denge alanı, yani alıcılar satıcıların başa baş olduğunu söylüyor bize ama dediğim gibi hala pozitif devam etmeye çalışıyor. M A C D'ye bakıyorsunuz, o da pozitif kalmaya uğraşıyor yani. E, histogram iyice bir küçülmüş. E, biraz tehlikeli bir konuma gelmiş M A C D. Eğer burada kırk sekizin altında bir fiyat hareketi olursa büyük ihtimal M A C D yavaş yavaş bir sat keser. Yani tabii M A C D ile işlem yapıyorsanız ona dikkat edebilirsiniz. Yani orada kırmızı e, koyması M A C D'nin her zaman bir şey ifade etmez ama görmek istemediğimizde bir şeydir. Biraz tedirgin konuma gelmiş. Yani şuradaki satışlar falan çok bastırmış. Özel bir mum formasyon yok. Herkese iyi akşamlar.